Şakkı kamer mucizesine dairdir. 19. ve 31. sözlerin zeyli. Bismillahirrahmanirrahim. İkterabetis saatu ve enşakkal kamer. Ve in yerav ayeten yuridu ve yekulu sihrun müstemir. Kamer gibi parlak bir mucize-i Ahmedi aleyhissalatu vesselam olan inşikak-ı kameri, evham-ı faside ile inhisafa uğratmak isteyen filozoflar ve onların muhakemesiz mukallitleri diyorlar ki, eğer inşikak-ı kamer vuku bulsaydı, umum aleme malum olurdu. Bütün tarihi beşerin nakletmesi lazım gelirdi. El cevap, İnşikak-ı kamer, davayı nübüvvete delil olmak için, o davayı işiten ve inkar eden hazır bir cemaate, gecede, vakti gaflette, ani olarak gösterildiğinden, hem ihtilaf-ı metali ve sis ve bulutlar gibi rüyete mani esbabın vücuduyla beraber, o zamanda medeniyet tahammüm etmediğinden ve hususi kaldığından ve tarassudat-ı semaviye pek az olduğundan, bütün etraf-ı alemde görülmek, umum tarihlere geçmek elbette lazım değildir. Şakkı kamer yüzünden bu evham bulutlarını dağıtacak çok noktalardan şimdilik 5 noktayı dinle. Birinci nokta. O zaman o zemindeki küffarın gayet şiddet derecede inatları tarihen malum ve meşhur olduğu halde Kur'an-ı Hakîm'in "Ven şakkal kamer" demesiyle şu vakayı umum aleme ihbar ettiği halde Kur'an'ı inkar eden o küffardan hiçbir kimse şu ayetin tekzibine, yani ihbar ettiği şu vakanın inkarına ağız açmamışlar. Eğer o zamanda o hadise, o küffarca kati ve vaki bir hadise olmasaydı, şu sözü serrişte ederek gayet dehşetli bir tekzibe ve Peygamberin aleyhissalatü vesselam iptali davasına hücum göstereceklerdi. Halbuki şu vakaya dair siyer ve tarih, o vaka ile münasebettar, küffarın adem vukuuna dair hiçbir şeyini nakletmemişlerdir. Yalnız ve yegûlû sihrun müstemir ayetinin beyan ettiği gibi, tarihçi menkul olan şudur ki, o hadiseyi gören küffar sihirdir demişler. Ve bize sihir gösterdi, eğer sair taraflardaki kervan ve kafileler görmüşlerse hakikattır. Yoksa bize sihir etmiş demişler. Sonra sabahleyin Yemen ve başka taraflardan gelen kafileler ihbar ettiler ki, böyle bir hadiseyi gördük. Sonra küffar, Fahri Alem aleyhissalatü vesselam hakkında, haşa yetim Ebu Talib'in sihri semaya da tesir etti dediler.
İkinci nokta, Sa'd-ı Taftazani gibi eazim-i muhakkikinin ekseri demişler ki, İnşikak-ı kamer, parmaklarından su akması, umum bir orduya su içirmesi, camide hutbe okurken dayandığı kuru direğin müfarikat-ı Ahmediye'den aleyhissalatü vesselam ağlaması, umum cemaatin işitmesi gibi mütevatirdir. Yani öyle tabakadan tabakaya bir cemaat-i kesire nakletmiştir ki, kizbe ittifakları muhaldir. Hale gibi meşhur bir kuyruklu yıldızın 1000 sene evvel çıkması gibi mütevatirdir. Görmediğimiz Serendip adasının vücudu gibi tevatürle vücudu katidir demişler. İşte böyle gayet kati ve şuhudi mesailde teşkikat-ı vehmiye yapmak akılsızlıktır. Yalnız muhal olmamak kâfidir. Halbuki şakkı kamer, bir volkanla inşikak eden bir dağ gibi mümkündür. Üçüncü nokta, mucize, davayı nübüvvetin ispatı için münkirleri ikna etmek içindir. İcbar için değildir. Öyleyse davayı nübüvveti işitenler için ikna edecek bir derecede mucize göstermek lazımdır. Sair taraflara göstermek veyahut icbar derecesinde bir bedahetle izhar etmek, Hakim-i Zülcelal'in hikmetine münafi olduğu gibi sırrı teklife dahi muhaliftir. Çünkü akla kapı açmak, ihtiyarı elinden almamak sırrı teklif iktiza ediyor. Eğer Fatır-ı Hakim inşikak-ı kameri feylesofların hevesatına göre bütün aleme göstermek için bir iki saat öyle bıraksaydı ve beşerin umum tarihlerine geçseydi, o vakit sair hadisat-ı semaviye gibi ya davayı nübüvvete delil olmazdı, Risalet-i Ahmediye aleyhissalatu vesselama hususiyeti kalmazdı veyahut bedahat derecesinde öyle bir mucize olacaktı ki, aklı icbar edecek, aklın ihtiyarını elinden alacak, ister istemez nübüvveti tasdik edecek. Ebu Cehil gibi kömür ruhlu, Ebu Bekir Sıddık gibi elmas ruhlu adamlar bir seviyede kalıp, sırrı teklif zayi olacaktı. İşte bu sır içindir ki, hem ani, hem gece, hem vakti gaflet, hem ihtilaf metali, sis ve bulut gibi sair mevaniyi perde ederek, umum aleme gösterilmedi veyahut tarihlere geçirilmedi. Dördüncü nokta. Şu hadise gece vakti, herkes gafletteyken ani bir surette vuku bulduğundan, etraf-ı alemde elbette görülmeyecek. Bazı efrada görünse de gözüne inanmayacak. İnandırsa da elbette böyle mühim bir hadise, haber vahid ile tarihlere baki bir sermaye olmayacak.
Bazı kitaplarda kamer iki parça olduktan sonra yere inmiş ilavesi ise ehli tahkik reddetmişler. Şu mucize-i bahireyi kıymetten düşürmek niyetiyle belki bir münafık ilhak etmiş demişler. Hem mesela o vakit cehalet sisiyle muhat İngiltere, İspanya'da yeni grup, Amerika'da gündüz, Çin'de, Japonya'da sabah olduğu gibi başka yerlerde başka esbab maniyaya binaen elbette görülmeyecek. Şimdi bu akılsız muterize bak, diyor ki, İngiltere, Çin, Japon, Amerika gibi akvamın tarihleri bundan bahsetmiyor. Öyleyse vuku bulmamış. Bin nefrin onun gibi Avrupa kâseristlerinin başına. 5. nokta. İnşikak-ı kamer kendi kendine bazı esbaba binaen vuku bulmuş, tesadüfi, tabii bir hadise değil ki adi ve tabii kanunlarına tatbik edilsin. Belki şems ve kamerin Halik-i Hakimi, Resulünün risaletini tasdik ve davasını tenvir için harikulade olarak o hadiseyi ika etmiştir. Sırrı irşat ve sırrı teklif ve hikmet-i risaletin iktizasıyla hikmet-i rububiyetin istediği insanlara ilzam-ı hüccet için gösterilmiştir. O sırrı hikmetin iktiza etmedikleri, istemedikleri ve davayı nübüvveti henüz işitmedikleri aktar zemindeki insanlara göstermemek için sis ve bulut ve ihtilaf metali haysiyetiyle bazı memleketin kameri daha çıkmaması ve bazıların güneşleri çıkması ve bir kısmının sabahı olması ve bir kısmının güneşi yeni grup etmesi gibi o hadiseyi görmeye mani pek çok esbaba binaen gösterilmemiş. Eğer umum onlara dahi gösterilseydi, o halde ya işaret-i Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselamın neticesi ve mucize-i nübüvvet olarak gösterilecekti, o vakit risaleti bedahet derecesine çıkacaktı. Herkes tasdike mecbur olurdu. Aklın ihtiyarı kalmazdı. İman ise aklın ihtiyarıyladır. Sırrı teklif zayi olurdu. Eğer sırf bir hadise-i semavi olarak gösterilseydi, Risalet-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam ile münasebeti kesilirdi ve onunla hususiyeti kalmazdı. Elhasıl, Şakk-ı kamerin imkanında şüphe kalmadı, kati ispat edildi. Şimdi vukuuna delalet eden çok bürhanlarından altısına işaret ederiz. Haşiye, yani 6 defa icma suretinde vukuuna dair 6 hüccet vardır. Bu makam çok izaha layıkken ma teessüf kısa kalmıştır. Şöyle ki, ehli adalet olan sahabelerin vukuuna icmaı ve ehli tahkik umum müfessirlerin ven şakkal kamer tefsirinde onun vukuuna ittifakı ve ehli rivayet-i sadıka bütün muhaddisinin pek çok senetlerle ve muhtelif tariklerle vukuunu nakletmesi ve ehli keşif ve ilham bütün evliya ve sıddıkînin şehadeti ve ilmi kelamın meslekçe birbirinden çok uzak olan imamların ve mütebahhir ulemanın tasdiki Ve nass-ı katî ile dalalet üzerine icmaları vaki olmayan ümmeti Muhammediye'nin aleyhissalatu vesselam, o vakayı telakki bil kabul etmesi, güneş gibi inşikak-ı kameri ispat eder. Buraya kadar tahkik namına ve hasmı ilzam hesabına idi. Bundan sonraki cümleler hakikat namına ve iman hesabınadır. Evet, tahkik öyle dedi. Hakikat ise diyor ki, Semai Risaletin kamer-i müniri olan Hatem-i Divan-ı Nübüvvet, nasıl ki mahbubiyet derecesine çıkan ubudiyetindeki velayetin keramet-i uzması ve mucize-i kübrası olan mirac ile, yani bir cismi arzı semavatta gezdirmekle, semavatın sekenesine ve alemi ulvi ehline rüçhaniyeti ve mahbubiyeti gösterildi ve velayetini ispat etti. Öyle de arza bağlı, semaya asılı olan kameri, bir arzlının işaretiyle iki parça ederek arzın sekenesine, o arzlının risaletine öyle bir mucize gösterildi ki, Zat-ı Ahmedi aleyhissalatu vesselam, kamerin açılmış iki nurani kanadı gibi, risalet ve velayet gibi iki nurani kanadıyla, iki ziyadar cenah ile evci kemalata uçmuş. Ta Kab-ı Kavseyn'e çıkmış, hem ehli semavat hem ehli arza medar fahr olmuştur. Aleyhi ve ala alihi salatu ve teslimat mil'el ardı ve semavat. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.